Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Karayolları Genel Müdürlüğü kura çekim sonuçları hakkında bilgi vermiş olacağım. Az önce gelmiş olan duyuruyla beraber üç bin işçi alımının kura sonuçları bizlerin karşısına çıkmış oldu arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bütün illeri ayrı ayrı incelemiş olabileceksiniz. Buradan sizler nereye başvurduysanız tıklayınız seçeneğini tıklayarak da ayrıyetten görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Veya bunların dışında sizler bundan sonraki etapta neler yapacaksınızla ilgili önemli kısımları da yine yorum kısmına sabitlemiş olacağım link üzerinden rahat bir şekilde erişim sağlamış olacaksınız. Kazandıysanız tebrikler. Kazanamadıysanız da lütfen üzülmeyin. Yani bundan sonraki süreçte farklı alımlar, farklı ilanlar oldukça sizler de şansınızı değerlendirmiş olacaksınız. Bizler elimizden geldiğince bütün atamaları, bütün işçi alımlarını, memur atamasını, K P S S veya işkur atamasını sizlerin karşısına çıkarmaya devam etmiş olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.